Arkadaşlar otuz bir şarjım kalmış. Onunla boss savaşına gideceğim. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar maça girdiğimde üç tane Edgar çıktı. Ama bir tanesi ayrımcı farklı kıyafet giymiş.
I could do this if I wanted to. That looks so awesome.
Bakalım yok edebileceğiz mi? Büyük ihtimal ben... Anasının. Ben şurada... Karşım siz yok edin. Robota hadi üç ve bir dalıyoruz. Gitme lan. Açılıyoruz da. Bu robotlar şimdiden çıldırmış. Ananın. Anan. Abi sen iki. Ananın. Buydu. Büyük ihtimalle bilen. Ananın ya. Diye. Anan. Yok oldu be sonunda. En az hasarı da ben vermişim.